Arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta son gelen güncellemedeki kostümleri, aksesuarları ve yeni kayan karakterleri deneyeceğiz arkadaşlar. İlk uçan karakter geldi. Bu videoda onu deneyeceğiz arkadaşlar. Tamı tamına 2 saattir ben bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Güncellemenin gelmesini bekledim. Son 2 saat hani kala geldi. Normal Brawl Stars'ta daha gelmedi. Onun gelmesine 2 saat kala Musa geldi. Normalde 2 hafta önce falan geliyordu. Lanet olsun, bir güncelleme gelmedi. Saat 2.30'a geliyor. Ben hala videoyu çekmeye çalışıyorum. Gerçekten o kadar sinirliyim ki telefonu kaldırıp duvara vurasım geliyor. O kadar sinirliyim arkadaşlar. Gerçekten aynı kelimeleri söylemekten dilimde tüy bitti. Lütfen arkadaşlar emeğimin karşılığını verin. Bir abone olun, bir like atın arkadaşlar lütfen. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Lafı çok fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İlk olarak şu yeni gelen karakterleri bir deneyelim. Gerçekten saat 2.30'a geliyor ve yarın çok erken kalkmam gerekiyor ama ben sizin için yani uğraşıyorum. 1500-1500 vuruyor arkadaşlar. Hemen ultisini deneyelim. İlk uçan karakter arkadaşlar, böyle havadayken çalıları falan görebiliyorsunuz. Havadayken hasar da verebiliyor. Janet böyle arkadaşlar, aksesuarı da şöyle vurduğunda kendini geri itiyor. Bir tane daha aksesuarı var. Böyle bir hoparlör koyuyor yere. Hoparlörü içinde olan düşmanlarına 100-100 hasar veriyor. Böyle bir karakter arkadaşlar Janet. Hemen ikinci karakterimize de geçelim. Destansı Bonnie. İmparatoriçe Bonnie diye bir kostümü var. Bu da böyle bir top atışçısı. Bir tane bir tane vuruyor yani bir gibi. Ultisi de olunca atlıyor. İnsan haline geri dönüyor. Bin bin vuruyor. Atışları çok yavaş oluyor ama. Şöyle ultisi de böyle. Ultisi demişim. Aksesuarı. Bonnie de böyle arkadaşlar. Ultisi kendi kendine dolabilen bir karakter. Yani ben öyle düşünüyorum. Daha bakmadım. Ve top haline geri dönebiliyor ve böyle. Hemen hızlı bir şekilde Lola'yı deneyelim. Galaksi Fırtınası Lola arkadaşlar. Normalde dostluk maçında deniyordum. Şu an girmeyi unuttum. Yani sinirden ne yapacağımı bilmiyorum. Şu yeşil yeşil atışları var. Hadi lütfen hızlı ol ya.
Bakın ultimi attım. Ultimde hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Güzelce bir eksi 80'imi de yedim. Afiyet olsun. Çift hesaplaşma açacağım. Tek de her dakika ölemem. Yani hırsımı nereden çıkaracağımı bilmiyorum. O kadar sinirliyim. Uğraşamam ya. Ultimi doldurmam lazım. Ultim bakın yine aynı. Hiçbir değişiklik yok. Ultim de yeşil vuruyor. Ölmem sana bakalım. Şunu da öldürün Allah'ın dininiz aşkınıza. Sen ne biçim botsun o? O ne biçim oynamak? Sen bot değilsin. Öldür aynen. Aferin sana. Şimdi yalanım beni boğuyor. Ben de yalan üzerinden atıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Tek hesaplaşmada oynamaya karar verdim. Böyle böyle. Sıradaki Meg. Canavar kamyon Meg arkadaşlar. Tatiliniz umarım nasıl? İyi, umarım nasıl? Umarım iyi geçiyordur arkadaşlar. Benim tatilim iyi geçiyor. Bir hafta tatile gittik biliyorsunuz. Yüzümüz gülüyor. Evet, öldüm. Kayıt animasyonuna bakalım. Silahını yere atıyor. Tek bir şapkasını örtüyor. Bu kadar. Yani artık gözlerimi açamıyorum arkadaşlar. Çünkü saat 2.30. 2.30. Ve ben video çekmek için uğraşıyorum. Tek de olsa ben şu anda videoyu yüklüyor olacaktım. Şöyle ultimi de kuşandım bakın. Atışlarımı gördünüz zaten. Böyle vuruşu yine aynı. Bakın vuruşu yine aynı. Arkasında sürekli her karakter böyle Stu'nunki gibi bir iz bırakıyor. Şöyle lastik izi. Bu kadar. Spike'a geçelim arkadaşlar. Spike da kundakçı Spike böyle yanıyor. Ben bu kostümü çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Evet. Büyücü Barley gibi atışları var. Size şöyle büyücü Barley gibi arkadaşlar bakın. O havadan atıyor, bu yerden. Aynısı hemen hemen. Ultisi de aynı. Ultisi ilk Spike'la aynı, sadece yanıyor. Yanan bir ultisi var yani.
Bir ulti dolduramadık ya. Ultisi böyle. Aynı ama yanıyor. Bir çıkalım. Kayıt animasyonunu göstereceğim arkadaşlar. Carl beni öldür. Max. Aferin, tamam. Böyle elindeki top yanıyor, onu fırlatıyor. Üstüne düşünce kendisi de yanıyor. Aynı Amber gibi. Spike da böyleydi. Sırada Byron var. Patron Byron. Delirmek üzereyim ya. Top atışları var Byron'un. Arkadaşlar. Bunlar hep sivriydi atışları. Bakın şöyle. Küre atıyor. Gel beni öldür. Ultisi de böyleydi. Bir kere daha vur. Tamam. Böyle çok sinirleniyor. Sonra arkasındaki şey de uçuyor. Geliyor yüzüne yapışıyor. Bu kadar Byron. Miripi. Darumba Miripi diye bir kostüm. Umarım sesim geliyordur arkadaşlar yani. Sessiz konuşmaya çalışıyorum çünkü birazcık. Gecenin 2-3 olmuş çünkü saat arkadaşlar yani. Bağıra bağıra konuşamam. Havada. Sen nasıl gerizekalı bir karaktersin böyle. Atışlara bakın böyle arkadaşlar. Ultisi de böyle. Yılbaşı gibi ultisi var. Atışlarını gördünüz mü? Bakın şöyle. Gel beni öldür bir de. Tamam. Çok hızlı arkadaşlar bakın. Ultimi gördünüz mü arkadaşlar? Hala orada duruyor. Kayıt animasyonu da böyle. Ve elindeki top alıyor. Ve yazılıyor. Sırada Tara var. Sırada Çöl Fırtınası Tara en sevdiğim kostüm olabilir. Gerçi YouTube'da herkesten görmüşsünüz. Çünkü herkes paylaştı bu kostümü. Videosu yapıldı yani. Daha denenmedi ama. Aslında denendi. Kapışma falan yapıldı bir ipiyle. Ve çok detaylı bir denemesi olmadı. Karizma animasyonunu görelim. Atışlarını gördüğünüz zaten bıçak fırlatıyor. Bıçakları havaya fırlatıyor, bıçaklardan kaçıyor arkadaşlar.
Atışlarını gördüğünüz gibi ultisi çok güzel. Ultisini göstereceğim. Atışlara bakın, böyle bıçak. Bıçak fırlatıyor. Allah'ım peygamberin aşkına öldürme ya. Gelme. Abicim gelme. Ben ilk çektiğim videoda zaten bunun ultisini 2 saat öğrenememiştim. 2 saat Tara'nın ultisiyle uğraştım. 2 saat. Kim ya izliyor? Bakın arkadaşlar, yere şöyle şeyler bırakabiliyoruz. Yine özelliklerden biri bu. İmgeler çok güzel, sprey. İzleyenlerden nefret ediyorum. Biri beni izlerse asla oynayamam. Ultisi de sanki bilerek yavaş doluyor. Hadi ya. Şükür, bakın ultisi, bakın şöyle. Bir lamba yerde böyle kristal gibi şeyler oluşuyor. Atışlarını gördük, kayıt animasyonunu gördük, ultisini de gördük. Tara da böyle arkadaşlar. Ben çok beğendim Tara'yı. Sırada kim var? Az kaldı zaten. Bir Carl kaldı. Bir de değerli kaldı. Carl'da böyle ne? Motorcu Carl. Bu zaten Brawl Pass ödülü. Atışları şöyle. Elinde levye gibi bir şey var. Onu fırlatıp duruyor. Mükemmel atışları yok. Şimdi bu ultisini görseydik. Şurada. Ultisi de böyle. Bakın arkadan sütununkiler gibi izler bırakıyor. Bütün karakterlerde o var. Yani bu güncellemede gelen kostümlerdeki karakterlerde. Bir kayıt animasyonuna bakalım. Ultisini gördünüz, atışlarını da gördünüz. Kaydetme animasyonu. Biri gelse. Gel beni öldür. Hadi hadi. Benim animasyon da pek güzel değil yani böyle. Kafasına da şey düşüyor. Bu kadar.
Yeni aksesuarlar da geldi arkadaşlar. Onları tam bilmiyorum. Bir tanesininkini biliyorum. O da Surge. O ışınlanma aksesuarı kalkmış. Daryl da böyle arkadaşlar. Böyle lastik fırlatıyor. Bu gayet çok güzel bir kostüm olmuş. Çok beğendim. Şu ikisini gösteriyor. Bakın bunun da arkasına şeyler çıkıyor. Böyle izler. Ben şöyle bir öleyim. Aksesuarını gördünüz. Ultisini de gördünüz. Hadi hadi çabuk. Çabuk. Bir daha. Tamam. Daryl'da böyle bir lastik geliyor. İçinden Daryl çıkıyor. Evet arkadaşlar, kostümleri inceledik. Karakterleri inceledik. Yeni gelen sprey şeylerini gördünüz. Yeni şey de geldi. Arkadaşlar ben onu göstermedim size. Şöyle. Şunlar geldi arkadaşlar. En son Bo'nunkiler vardı. Bakın bunlar da geldi. Çok güzel. Böyle Jesse'nin tarihi var. Şöyle patlama var. Civciv var. 8 byte var. Brock'un roketi var falan filan. Bo'nun sırtındaki şey var. Nisan ayısı var. Colt'un silahı var. Tick var. Böyle tuhaf tuhaf simgeler. Böyle. Size şu Surge'un aksesuarını da göstereyim de arkadaşlar videoyu bitirelim artık. Nerede Surge? Bakın arkadaşlar bunlar. Siz okuyun, gerçekten gözlerimi açık tutamıyorum arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar, bakın bunlar. Şunlar da yıldız güçleri. Şunu bir seçelim. Dur şunu seçelim. Size göstereyim ben bunu. Ben sadece Surge'ünkini fark ettim. İnternetimiz her zamanki gibi mükemmel. Surge'e yeni bir şey getirmişler bakın arkadaşlar. Atlayabiliyorsunuz duvarların arkasında filan. Bu neye yarıyor onu bilmiyorum. Ha, 10 saniyede 4 seviye oluyor. Anladım şimdi. 10 saniye boyunca 4 seviye oluyor. Mu. Hala 4 seviyeyim. Bir dakika, ultimi kullanmadan bir basacağım. Acaba 4 seviyeyken ultimi attım diye 4 seviye mi kaldım? Bekleyin deneyeceğim.
Evet, bir seviyeye döndüm. Evet. Surge'ün aksesuarı böyle arkadaşlar. Şu o 10 saniyelik şeyi kullanırken ultimize bastığımda bitse bile ben hala 4 seviye olarak kalıyorum. 4 seviye derken son seviye işte. Surge de böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz lütfen emeklerim için kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Saat geçen 2.30'a geliyor arkadaşlar. Hiç yalan söylemiyorum. Gözlerimi açık tutamıyorum artık. Aynı kelimeleri söylemekten zaten söyledim. Dilimde tüy bitti. Benim videom bu kadardı. Videomu beğenseniz kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar yarın bayram. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Hoşça kalın. Yani söyleyecek <laughs> başka bir şey bulamıyorum. Dikkat edin kendinize arkadaşlar.